Bebeklerde ek gıdaya başlamak için en ideal zaman ne zamandır?
altıncı ayı tamamladıktan sonra bebeklerimiz, yani yüz seksen gününü doldurduktan sonra hayatta, altıncı aydan sonra da ek gıda macerası başlıyor.
Demir eksikliği bu nöral gelişimi nasıl etkiler ve hangi besinlerle desteklenmelidir?
Hı hı. Demir eksikliği ülkemizde çok sık görülüyor. Bu yüzden de demir takviyesine zaten dördüncü aydan itibaren bebeklerimiz daha ek gıdaya bile geçmeden önce başlıyoruz ki bu eksiklik görülmesin.
Ek gıdalarda bu omega üç neden önemli ve hangi kaynaklardan elde edilir?
Hı hı. Hem bağışıklık sistemi için bebeklerimizin hem de beyin gelişimi için oldukça önemli. Bu anlamda eğer e, doktor da gerekli görürse bir yaş sonrasında genel anlamda bebeklere e, omega üç takviyesi önerebiliyoruz. Tüketmiyorsa yeterli düzeyde.
Yeterli. Türlü gıdalara hani ne zaman geçmek uygun olur?
Evet. altıncı ay itibariyle biz mümkünse ek gıdaya geçişte hemen tanışmalarını öneriyoruz.
Erken.